Bak orada kaşık alın. Getir. Kaşığımız da var orada, kaşık alın.
Buyurun.
Başkanım hoş geldiniz.
Buyurun. Buyur kardeş buyur.
Gel gel.
Buyur. Bekle sıradaki gel beyefendi.
Birbirlerine ikramını ödemesinler. Getir amca getir.
Başkanım birkaç kelime
edeceğim ben. Diğer basın da gelsin o zaman.
Bunu ayrıyeten edelim mi?
Edelim mi? He? Şöyle mi geçeyim?
Olur.
Milliyetçi Hareket Partisi Dulkadiroğlu İlçe Teşkilatı olarak bugün Yeşil Cami'de vatandaşlarımıza aşure ikramında bulunuyoruz. Muharrem ayı bilindiği üzere Kur'an-ı Kerim'de geçen ve öneme sahip aylarımızdan biri. Aynı zamanda Muharrem ayı içerisinde oluşan ve gelişen İslami açıdan önem taşıyan bir takım olaylar bulunmaktadır. Bunlardan birincisi Muharrem ayında içerisinde hicret olayı gerçekleşmiştir. Hicret olayı kapsamında Hazreti Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret etmiş ve bu da hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Yine Muharrem ayı içerisinde Hazreti Adem'in yaratılışı, Hazreti Yunus'un balıktan çıkışı, Hazreti Yusuf'un kuyudan çıkışı gibi İslami açıdan önem taşıyan olaylar yaşanmıştır. Biz de bugün aşure olarak vatandaşlarımıza burada Dulkadiroğlu Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatı olarak Büyükşehir adayımızın da bulunduğu diğer ilçe başkanımız ve aday adaylarımızın bir aşure ikramında bulunduk. Katılan herkese de teşekkür ediyoruz.